Merhabalar, ben Nurol Makina Genel Müdürü Engin Aykol. iki bin on iki yılından bu yana Nurol Makina'da görev yapıyorum. Geriye dönüp o günlere bakınca bugünkü iş yapış biçimimizde büyük farklar olduğunu görüyoruz. Tabii bunu büyük ölçüde ilk günden bu yana oluşturmaya çalıştığımız sürekli iyileştirme felsefesi ve yalın imalat kültürüne borçluyuz. Bu serüvene başladığımızda önümüzde zorlu bir yolculuk ve değişime direnç gösteren bir ekip olacağını biliyorduk. Çünkü değişimin doğasında bunlar son derece olağan süreçler. Konfor alanını terk etmek değişimin olmazsa olmazı. Dolayısıyla çalışanlarımızı bu yönde motive etmek, onlara bu kültürü aşılamak üzere iki bin on yedi yılında yeni bir organizasyonel yapılanma ile Mükemmelliyet Merkezi birimimizi oluşturduk. Bu tarihten itibaren de tüm iyileştirme ve yalın imalat faaliyetlerimizi bu çatı altında yürüterek metodoloji ve kültürün yayılımını sağlamaya çalıştık. Bulunduğumuz an itibariyle şirket genelinde çok büyük yüzdelerde bu süreçlere katılım sağlandığını görüyor. Kalite çemberleri, paylaşım konferansları gibi çok değerli platformlarda Kaizen ödülüne layık bulunan tek savunma şirketi olma gururunu yaşıyoruz. Bu haklı gurur bizleri, çalışanlarımızı yapacaklarımızla ilgili daha da motive ediyor. Artık sadece üretim faaliyetlerimizi değil, şirket süreçlerimizi de mükemmellik anlayışına dahil ederek iş mükemmelliği bakış açısıyla kendimize yeni hedefler belirliyoruz. Bu anlamda farklı çalışmaları gözlemlemek, şirketlerin başarı öykülerine tanık olmak, başarılı uygulamalardan ilham almak ve motivasyonu sürekli kılmak adına KalDer Ankara Şubesi'ne de ayrıca teşekkür etmek isterim. Birçok firmaya ilham verme ve yeni hedefler oluşturulmasında büyük katkı sağladığınızı düşünüyorum. Son olarak bu çalışmalara yeni başlamış veya başlamayı düşünen çalışanlara, ekiplere, yöneticilere tavsiyem, kendilerine kısa, orta ve uzun vadeli hedefler koyarak adım adım ilerlemeleri. Değişimin zor olduğu gerçeğini unutmadan sabırla bu yolda dirençleri teker teker kırarak kültür oluşturmaları. Teknik bilgi haricinde de var olan sorunları çözmek adına metodolojik yöntemleri yetkinlik olarak ekiplerine kazandırmaları. Tabii özellikle üst düzey yöneticilerin de ekiplerini ve çalışanları bu süreçte sabırla desteklemeleri çok önemli. Yönetim desteği olmadan çalışanların kendi imkanları ile başarı elde etmesini beklemek gerçekçi bir yaklaşım değil. Tüm bu etkenler pozitif yönetildiğinde başarı da beraberinde geliyor. Nurol Makine olarak Önümüzdeki dönemlerde de faaliyetlerimizi başarıyla sürdürerek farklı platformlarda şirketimizi en iyi şekilde temsil etme hedefimiz bulunmakta. Umarız bu yolculukta yer alan şirket sayısı da her geçen gün artarak devam eder ve rekabetle beraber kazanan hepimiz, dolayısıyla ülke ekonomimiz olur. Sizlere de sağladığınız imkanlar ve motivasyon için tekrar teşekkür ederim. Yeni başarılarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.